Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, ailenizin çeyrek ünlüsü Fakir geldi. Nasılsınız arkadaşlar? Ne var ne yok? İnşallah iyisinizdir. Yar saçların lüle lüle, Melih sana güle güle diyoruz. Sıcak haber olduğu için erkenden bir video paylaştık. İnşallah akşam 20.30'da yeni bir video daha paylaşacağız. Bildirim gelmezse girip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Son Osmanlı İmparatorumuz Recep Tayyip Erdoğan'ımız buyuruyor ki, din kisvesi altında milleti sömürenlere izin vermeyeceğiz. Yani diyor ki ben burayı da parselledim kardeşim. Din kisvesi altında milleti sömürmek gerekiyorsa onu da ben yaparım. <laughs> Yani efendim FETÖ'nün Türkiye ve dünyanın pek çok yerinde fırsat kolladığını belirterek din kisvesi altında milleti sömürenlere izin vermeyeceğiz diyor. Tabii bizim kutsallarımıza saldıranlara izin vermeyeceğiz. Sizin kutsalınız ne ya? Allah aşkına bir söyleyin. FETÖ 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 diyorsun da ya senin çocuklardan FETÖ'nün yurdunda kalan, FETÖ'nün evlerine giden, hani ne bileyim belki kolejlerinde okuyan var mı acaba? Bir bakmak lazım, bir araştırmak lazım reis. Bunun yanı sıra Berat Albayrak'ın da FETÖ'nün kolejinde okuduğu söyleniyor. Ya bunu da bir araştırsan iyi olur. Belki sizin aranıza sızmışlardır reis. AKP'nin içerisindeki belediye başkanlarından çocuğunu FETÖ'nün kolejine gönderen vardır belki reis, bir araştır istersen. He? Yani hatta ilk araştırmaya Meclis Başkanı Şentop'tan başlayabilirsin. Bir ara Samanyolu'nda çocuğu LGS'ye mi ÖSS'ye mi, sınavların da isimleri değişiyor. Orada birinci olmuştu. Dershaneye mersaneye gitmiştir belki. Onlardan destek almıştır. Bir araştırmak lazım. Madem FETÖ'yle mücadele ediyor. He? Eline Kur'an-ı Kerim'i alıyorsun. Seçim meydanlarında oy istemek için sallıyorsun. Problem yok. Efendim din kisvesi altında birileri bu milleti sömürüyor. Yani siyasetçiler dine sarılıyor. Sömüren varsa siyasilerdir reis. Kesin CHP'dir ya. Vallahi. Ünlüler camiasından, bizim camiadan 52 yaşındaki Hollywood yıldızı Gillian Anderson. Yeni bir karar almış. Hanımefendi diyor ki bundan sonra sütyen takmayacağım.
<laughs> Ya ablam tamam yaşın ilerlemiş anlıyorum, artık saldın kendini. He, saldım çayıra Mevlam kayıra. Zaten kendisi de demiş sarsın anam demiş, umurumda değil. Ey güzel güzel de şimdi biz ünlüleriz. Hollywood camiasındanız tabii. Şimdi millet görür. Biz takmıyoruz diye onlar da takmaz. Olmaz. Sütyenciler para kazanmasın mı? He? Pazarda bir sürü ikizlere takke, ikizlere takke diye bağıran, evine ekmek götürenler para kazanmasın mı? Neden böyle bir şey yapıyorsun? He? Allah'ım ya, Allah'ın işine bak. Biz de şimdi sütyen işine girdik. He. Bir yatırım yapalım dedik. Şimdi de bu karı çıktı, efendim sütyen takmıyorum dedi. Bu patlar ha. Vallahi millet şimdi sütyen takmaz. Sütyenin de devri kapandı. Zaten ben bir işe girdim ya. Anında zarar eder ha. Vallahi. Düşündürücü. Bundan 5-6 ay önce bir kış günü hava soğuk. Melih üşüyordu. Melih'in bir koltuğa, bir makama ihtiyacı vardı. Isınmak istiyordu. Reisi ona hayatında göremeyeceği, kimsenin vermediği bir makamı veriyor. Boğaziçi Üniversitesi'ne Melih Bulu'yu rektör yapıyordu. Kayyum rektör olarak atanıyordu Melih. Melih mutluydu. Melih'in artık bir koltuğu vardı. Tabii. Melih'in de poççigi bir makam mevki görecekti. Boğaziçi'li öğrenciler protesto ediyor. Biz kayyum rektör istemeyiz diyor. Tabii. Sokağa çıkıyorlar. Polisler öğrencileri jopluyorlar. Cezaevine atıyorlar. Melih mutlu, Melih mesut, umursamıyor. Aman canım, 5-6 ay içerisinde olay biter, kapanır diyordu. Lakin ki aradan 5-6 ay geçiyor. Dün akşam itibariyle Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Melih Bulu görevden alınıyor. <laughs> Ya, lan. Yar saçların lüle lüle, Melih sana güle güle diyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ımız, son Osmanlı İmparatorumuz. Herkes şaşkın. Herkes birbirine bakıyor. Ya bu Melih'i bu makama, bu koltuğa getiren, oturtan Erdoğan ne oldu da Melih'i görevden aldı diyor. Dış güçler, dış mihraklar, CHP zihniyeti. Reis belli ki Melih'in zulmünden memnun kalmadı. Daha zalim birini getirecek diyor. Tabii. Kapalı kapılar arkasında bunlar konuşuluyor. Desem inanmayın, ben uydurdum. <laughs> Yani arkadaşlar şimdi mantıklı bir şekilde düşündüğümüz zaman Yani Melih Bulu'yu sen atadın. Niye görevden aldın? Neyinden memnun kalmadın? Yani Borsa İstanbul değil ki kardeş burası. İşte doları düşür dedin de adam çıkarttı. Faizi indir dedin de adam indirmedi. Yani ya bu adamın neyinden rahatsız oldun? Ya Melih Bulu o makamı, o koltuğu dolduramadı. Daha zalimce şeyler bekliyordu ama Melih yapamadı, cesaret edemedi. Diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Abi bu kadar şey yaptı ya. Ya demek ki birileri bundan tatmin olmadı. Daha büyük zalimlik bekliyordu. Onun için de Melih'i kızağa çektiler. Gel kardeş sen biraz dinlen. Bak senden daha iyi zalimler var burada dediler. Daha büyük zalimlik yapacak birisini oraya atayıp Boğaziçi'li üniversite öğrencilerine daha büyük zulümler yapabilir. Öğrencileri de sokağa çeker. Zaten hani 2023 seçimlerine giderken o halle gitmek istiyor AKP. Yani bir nevi seçimleri o hal üzerinde, o hal baskısıyla yapmak istiyor. Buna da bir sebep arıyor. En büyük sebeplerden biri de üniversite öğrencileri. Sokağa çıkarlar, ortalık karışır. Tabii o hal ilan eder. Olur mu? Olur. Olmaz diyemeyiz arkadaşlar. Devlet aklı farklı çalışır. Her açıdan bakmak lazım bu olaya. Daha zalim birini getirirsin. Zulmün derecesini artırırsın. Tabii ki öğrenciler sokağa çıkarlar. O hal ilan edersin. O nasıl olur tam olarak kafamızda oturtamadık ama diğer türlü çok absürt birini, saçma sapan birini, üniversiteyle eğitimle alakası olmayan birini getirir o koltuğa oturtur. <laughs> Bu sefer <laughs> Boğaziçi'li öğrenciler Melih Bulu'yu ararlar ha. Yeter ki sen gel. <laughs> Yapar mı yapar. Şimdi Boğaziçi'li öğrenciler de bu sefer dönüp tekrardan sokağa inerler. İşin sonu gene o hale geliyor. Olmadı. Abi yani bu nasıl olacak ki? Ya birilerinin gene kirli bir oyunu var, kirli bir planı var da bunu belki de Boğaziçi'li öğrenciler üzerinden, Boğaziçi Üniversitesi üzerinden yapmak istiyor olabilir. Akıl alır gibi değil. Yani 6 ay önce bunu göreve sen getirdin. 6 ay sonra ne oldu da görevden aldın? Yani bir düşündüğümüz zaman sonra da işte Sedat Peker'in söyledikleri, işte meclis gündemine gelen o hal, işte seçime gitmek isteyen AKP'nin o halle seçime gitmek istemesi. Tabii o hal ilan etmek için de ortalığın karışması lazım, sokakların karışması lazım. Tabii insanlar tedirgin olması lazım ki bir şekilde o hal ilan edilsin. Bunun içinde ilk akla gelen üniversite. Türkiye'de hep bu olmuştur. Ya inşallah böyle bir şey olmaz. Tabii ki istemeyiz. Niye sokaklar karışsın? Niye öğrenciler sokağa çıksın? Ama birileri belli ki yani reisimize tuzak kurmuşlar. Son Osmanlı İmparatorumuza tuzak kurmuşlar. Tabii. Onu çökertmeye çalışıyorlar. Kesinlikle buna müsaade etmeyelim.
<laughs> Yani kesinlikle buna müsaade etmeyelim arkadaşlar. Yani birileri reise tuzak kurmuş olabilir bu Melih Bulu üzerinden. Biz ne yapıyoruz? Aklı selim davranıyoruz arkadaşlar. Onların tuzağına düşmüyoruz. Dikkat etmek lazım. Düşündürücü. Erdoğan Biden'a Afganistan'dan çekilin, Kabil havaalanının kontrolünü bize bırakın demişti. Biden da bir şekilde kabul etmiş galiba. Almanyalılar, Amerikanyalılar yavaş yavaş askerini çekiyor. Biz de kendi askerimizi o bataklığa sokuyoruz. Sokmaya çalışıyoruz. Orada kim var? Taliban var. Şimdi Taliban da diyor ki, gelen diyor Müslüman da olsa kafir de olsa cihat fetvasına dayanarak mücadele ederiz. Müslüman da olsan diyor seni öldürürüz. Bitti, bu kadar basit ve net. Sen işgalcisin diyor. Yani bunun yanı sıra Taliban Türkiye'yi tehdit ediyor. Sorumluluk bu kararı verenlerin olacaktır diyor. Yarın öbürsü gün şehit sayısı gelmeye başladığı zaman diyor, bu kararı kim verdiyse diyor millete sesleniyor. O sorumlu diyor. Hesabını ona sorun diyor. Tabii Ömer Çelik de diyor ki Taliban'ın açıklaması diyor iletişim kazası. Hayırdır Ömer Bey ya, biz Taliban'la iletişim halinde miyiz? Ha? Neyi konuşuyoruz ki onlarla? Biz geleceğiz ha. Yani orayı biz mi idare edeceğiz? Ne diyoruz adamlara? Talibanlı lider miymiş neymiş? Twitter'dan bir şeyler paylaşmış. İşte Türk yetkililerle konuştuk falan filan. Artık ne konuştuysak orasını Allah bilir. Kendi aralarında. Al gülüm ver gülüm. Şimdi arkadaşlar, Taliban'ın elinden kaçan Afganlar Türkiye'ye geliyor. Bu gelenlerin arasında Taliban'ın askeri var mı yok mu bilmiyoruz. Yarın öbürsü gün Türkiye'de bir emirle bomba da patlatabilirler. İnsanları öldürebilirler. Her şeyi yaparlar bunlar. Her gün bin bin giriş yapıyorlar. Kaçak göçek bir şekilde Türkiye'ye giriyorlar. Gelenlerin ne mal olduğu belli değil. Allah sonumuzu hayretsin. Bir bataklıktan çıkıyoruz, bir bataklığa giriyoruz. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, gündüz kuşağının sonuna geldik. Akşam kuşağında 20.30'da yeni bir videoyla inşallah görüşürüz. Kendinize möhkem bakın. Sufatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet olun.